Son dönemde dünyada mesela özellikle sosyal girişimcilik alanında kadınların gerçekten dünyaya fayda sağlayan işlere imza attıklarını görüyoruz. Ee, biraz bu şeylerin, risk yatırımcılarının, melek yatırımcılarının kadınlara gerçekten biraz daha yakından bakıp o konuda e, pozitif ayrımcılık yapmaları gerekli. Çünkü her ortamda artık iş yapış modelleri değişiyor ve e, hep söylüyoruz. Yani hem robotları kadınlar yenecek hem küresel kriz, iklim krizini kadınlar yenecek. Çünkü şu anda ihtiyacımız olan gerçekten kadınların o kapsayıcı, bütüncül bakış açısı.
Evet.
Yani sadece bu kalemin, bu kalemi satarım para kazanırım değil, bu kalemi satarak, para kazanarak çocuğumu okuturum. Çünkü yani çalışan bir kadın sadece kendine fayda sağlamıyor.
Evet.
Çocuğunu da okutuyor, kız çocuğunun da çalışması için onu yönlendiriyor. Bütün toplumu dönüştürme gücüne, toplumu dönüştürüyor aslında.
Çarpan etki. Evet, çarpan etkisi var.
Evet.
Dolayısıyla kadının çalışması, kadının okuması gelecekte daha iyi bir dünya, o hayalini kurduğumuz dünya içinde olmazsa olmaz yani. Erkeklerin dünyası görüyoruz ortada her gün yeni bir <laughs> saçmalıkla karşı karşıyayız.
Evet. Evet, erkekler dünyamızı görüyoruz. <laughs> Hepinizi yeneceğiz.
<laughs>
Hatırlıyorsunuz değil mi o duvar yazısını? Erkekler hepinizi yeneceğiz. Yani böyle bir ortamda söylediğiniz çok doğru yani. Kadın öğrenir, öğrendiğini öğretir.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla yani şu dönem içerisinde başımıza ne geliyorsa aslında o kadar jeopolitik risk vesaire falan dediğimiz bir taraftan bir hırs, açgözlülük, öbür taraftan da sevgisizlik.
Evet, kesinlikle.
Çok.
En en kötü soru.
Yani kimse kimsenin yavrusuna acımıyor. Öyle bir ortam. Bunu bize verecek şey de sevgi.
Evet.
İnsanın sevgiyi algılayabilmesi için ortamda daha fazla kadın yüreğine ihtiyaç var.
Kesinlikle.
O kadın yüreği de ancak emekle orada duracak zaten. Kadın emeği varsa yüreği de orada duracak.
Aynen.
Çok basit bir şey mesela efendim. Bu aman işte kadın çocuk, erkek çocuk, işte kız çocuk, erkek çocuk farkı. Ben size şey sorayım. Ee, aile hikayelerinizi bilmeden bağımsız bir şekilde soruyorum efendim. Bunu şey gibi de düşünebilirsiniz. Anne arabası olarak da düşünebilirsiniz. Babanızın arabasını kaçırdığınızda kullanmak için kaç yaşındaydınız?
Ee, ben de <laughs> şöyle söyleyeyim, aslında bu konuda çok kötüyüm.
Sizlere de sordum efendim. Ha.
<laughs> Ee, ben babamın değil ama e, aile fertlerinin arabalarını kaçırdım.
Tamam. Kaç yaşındaydınız ilk?
Ee, e, dayımın arabasına e, galiba on dokuzdum.
on dokuz. Siz Didem Hanım kaç yaşında kaçırdınız?
Ben de öyleydim. Üniversite ikideydim ama kaçırmadım. O kadar çok kaçırmaya yeltendim ki babam bana o zaman böyle küçücük bir Suzuki Maruti'ler vardı. Hindistan'dan gemiyle gelirdi. Hatırlar mısınız bilmiyorum biraz. Tarih, tarih.
Şey bu e, şey değil mi?
Marutiler çok güzel arabalardı, evet. Kutu
Çok bit gibi,
Şimdiki
gibi, kutu gibi.
kutu gibi.
smartlar gibi herhalde küçücük.
İşte Hindistan oradan yola çıkıp gemide yapılırdı. Zaten biter de ondan almıştı. İşte aynen.
Dört kişi bir kenarından tutup oradan oraya taşınabilen arabalardan bahsediyoruz efendim.
Teneke gibi bir şeydi.
Evet.
Kesinlikle. Ben de işte
Öğretmenlerimiz falan şey yapmak için böyle arabaları kaybettik. Aha orada değil miymiş araban falan diye şaka yapılan arabalar bunlar.
Siz?
Evet.
Ee, ben arabayı kaçırmadım, öyle söyleyeyim size. Doğrudan gittim. Benimkisi de tam on sekiz yaşıma denk geliyor. Şimdi efendim bakın burada zorla işte on sekiz, on sekiz, on dokuz. Aramızda eğer gazeteden bir erkek olsaydı on altı mı?
on altı, on beş.
Tabii.
sekiz.
Daha bile.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Doğrudur.
Neden? Çünkü şey gibi düşünün mesela. Arabayı ne zaman kaçırıyorsunuz? Herkesin dikkatin dağınık olduğu yerde. Yani gece yarısı.
Doğru.
sekiz yaşında bir oğlan çocuğu gittiğinde, o arabayı çaldığında, ettiğinde falan, özgüvenle alakalı bir şey bu.
Hmm.
Tabii ki.
Arabayı sürdüm, kullandım, ettim, yakalandığında en fazla işte, işte yapmayın tabii efendim böyle şeyler ama ensesine bir şaplak atılıp bir daha yapma kerata bir şey oldu mu arabaya hı falan denir. Kız çocuğun bunu yapması gibi bir şey söz konusu değil.
Düşünülemez bile zaten.
Düşünülemez.
sekiz yaşında, on
Düşünmüyor bile yani
Evet.
yaşında.
gece yarısı ortadan kaybolmak falan.
Mümkün değil.
Evet.
Aradaki fark böyle yani, düşünün ki en basit becerilerden biri değil mi? Yani günümüzün hezel, özellikle modern hayatın bir parçası, araba kullanmak zorundasınız. Yine bir zorunlulukla karşı karşıyasınız.
Evet. Aynen.
Böyle bir ortamda kaçırmanız bile, ben de sizler gibi kurallı davrandım. Yani ehliyet alabilecek yaşa geldiğinizde.
Tabii.
Şimdi erkek çocuğun sekiz yaşındaki pratiğini düşünün. Ya da on altı olsun, yani daha ileri bir yaş düşünelim Handan Hanım dediğiniz gibi.
Doğru, doğru, doğru. Doğru. Evet.
Bir o yaştaki pratiği düşünün o kadar yılda. Bir de ben kurallara uyacağım diyen.
İşte ama bu sorumluluk.
Evet.
Bu güzel bir şey aslında bir taraftan da. Ehliyeti almadan araba kullanmam çünkü birini ezebilirim.
Evet.
Bu sorumluluğu biz alıyoruz. Onlar ezerim ya bilmiyorum yani.
Evet. Bir de evet.
Düşünce yapısı
Bir de
Evet.
farklılığı çok net.
şöyle bir şey var.
Girişkenlik işte.
Dediğiniz çok doğru. Bir kadınlar hep e, trafikte eleştirilir.
Evet.
Hah.
Evet.
Ama kaza istatistiklerine baktığınız zaman
<laughs>
Ay evet.
en ölümlü e, kazaları yapanlar erkeklerdir. Yani e, hani e, keşke biz de daha erken yaşta başlasaydık araba kullanmaya.
Hı hı.
Doğru, yani refleks böyle bir şey birincisi. İkincisi de şöyle bir şey söyle- söylemek istiyorum. E, bence e, bu iş hayatına e, sonradan katılmamız vesaire gibi e, kadına atfedilmiş bir de bir durum var. Mükemmelliyetçilik. Yani mükemmel araba kullanmalı, e, her işi mükemmel yapmalı, en iyisini yapmalı.
Ya çok tehlikeli.
Hani erkek ortalama bir şey de yapsa hani nasılsa gelişir. Ama biz yaptık mı ilk başta daha direksiyona geçti mi çok iyi kullanman lazım yani.
Evet.
Böyle bir <laughs> şeyimiz var. E, yani aslında toplum e, bir, bir nevi o da toplum baskısı.
Evet.
E, ama çok şanslılar. Ben e, masada iki yanımda iki kız annesiyle oturuyorum. Herhalde gurur duyuyorum onların annelikleriyle. Çünkü kız çocukları var ve en doğru isimler bir kız çocuğu yetiştirmek için.
Ya evet. O iki. Ya.
E, dolayısıyla ben böyle annelerin e, sayesinde ileriye gideceğimizi düşünüyorum.
Evet. Ben şey söylemek istiyorum burada. Küçük bir reklam arası vereceğim burada. Didem Hanım'ın kızı da muhtemelen öyledir. Ee, Tansu işte sekiz yaşında Handan Hanım gönlünü fethetti, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Estağfurullah.
Böyle böyle bu Baş, başka bir yeriniz var Handan Hanım, öyle söyleyeyim.
Te- teşekkür ederim.
Yani böyle bir beş dakikalık evet bir teşriki mesaileri oldu.
Kız çocuklarına şeyiz. <laughs>
Anlatamam yani o tatlışlıkları.
Evet. Evet. Ee, yani ben e, kadınların hani kadınları dayanışması, desteklemesinden konuştuk biraz önce.
Evet.
Bence çocuk yetiştirmek de en az bu dayanışmayı büyütmek kadar önemli bir şey.
Evet. Cesur kız çocukları.
Ee, cesur, vicdanlı, ondan sonra yaptığından
Cesur kız çocukları.
Vicdanlı. Evet.
korkmayacak, adım atmaktan korkmayacak kız çocuklarını yetiştirmek. Ee, ben çok fazla mesleğim gereği daha önceki görevim nedeniyle Anadolu'ya çok gittim. Ve e, kadınlar çok cesur, yani düşündüğümüzden daha cesurlar. Hani e, evet kötü şiddet hikayelerimiz var vesaire var ama muhteşem de hikayelerimiz var.
Ya.
Ve ben bunların o cesur kadınların evlatlarıyla artacağını düşünüyorum. E, bence e, kilit nokta biraz bu. Toplumu yetiştirmekse eğer bir anne olarak e, bunu yetiştirmek.
Evet. Aynen öyle.
Erkekler on üçüncü yüzyıldan beri şu bahsettiğimiz iş dünyasının içindeler.
Hı hı.
Bizde İkinci Dünya Savaşı oldu da milyonlarca erkek öldü de öyle, yani Birinci Dünya Savaşı'nda almışlardı, hemen bir vazgeçtiler.
Evet.
Sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yani el mecbur oldu ama çok geç oldu. Çünkü üniversitelere gitmeye başladık ve yolumuz açıldı bir şekilde.
Evet.
Eğitim ve e, bence e, yani an, annelikte en az e, bu, yani anneliği yanlış ifade etmeliyim. Kutsayaraktan bahsetmiyorum annelikten bahsederken.
Çocuk yetiştirme yani.
Gerçekten dünyaya,
Evet.
İnsan yetiştirmek.
İnsan yetiştirme.
dünyaya evet bu, bu da çok önemli.
Evet.
Ee, biz seneler önce bir ekonomi e, eki yapmıştık Anneler Günü'nde. Didem hazırlamıştı. E, çok severek bir başlık attık ona. Hala benim favorimdi. Ekonomiyi de anneler büyütecek diye.
Evet.
Ekonomiyi de kadınlar büyütecek, ekonomiyi de anneler büyütecek.